Yolda mısın Bülent? Ha geliyorum ben de Sinem'le. Yok yok direkt Reşat Hoca ile görüşecekmişiz.
Bir de müdür hanımı göreceksiniz.
Bir de müdüre hanımı görecekmişiz. İyi tamam. Hadi görüşürüz orada, eyvallah.
Yalnız bana bak, sana bir şey söyleyeyim mi? Sen böyle düşük omuz girersen toplantıya alamazsın o işi, söyleyeyim.
Yok be ya, ondan değil, şey canım sıkılıyor.
Neye?
Ya ne bileyim şimdi yarın öbür gün gelip birisi kocanım diye bir şey derse sana diye.
Allah Allah. Ay gören de zannedecek ki ben gittim yana yakıla dedim ki kocama verin hastanenin reklam işini diye. Ne alakası var? Reşat Hoca bizzat seni önerdi.
Olsun yine de torpilli falan demesinler.
Ay ne torpili Ali? Allah Allah, ne alakası var? Yönetim kurulu ne derse o, ayrıca başka şirketler de teklif verecek.
Vallahi mı?
Evet. Diyorum sana, yönetim kurulu ne derse o şekerim. Kimin işini beğenirlerse iş onun.
İyi tamam o zaman. Hı.
Bakalım. İnşallah bizde kalır.
Ya kesin sizde kalacak ya. Sıkma canını Allah Allah.
İnşallah.
Ben viziteye gitmem lazım. Görüşürüz, bol şanslar. Hadi bay bay.
Geliyorum ben de hayatım. Reşat Hoca sizi toplantı odasında bekliyor, tamam mı?
Hazır mısın Oktay?
Hiçbir fikrim yok kanka. Gidince göreceğiz bakalım.
Sen biliyor musun nerede bu toplantı odası?
Yok.
Öyle deme yavrucuğum. İlk defa yatmıyorum ki hastaneye ben. Ne doktorlar gördüm. Sağ ol. Ne kadar teşekkür etsem azdır sana canım.
Ne demek, olur mu öyle şey? Rica ederim. Ben görevimi yaptım. Fazla bir şey yapmadım ki. Sizi kimse almaya gelmiyor mu?
Yeğenim gelecek, onu bekliyorum.
Yani.
Yani işte iyi geçti toplantı. Sen ne diyorsun abi?
Ya ne bileyim, elimizden geleni yaptık ama henüz bir şey belli değil. Yani diyemeyiz işe aldık diye.
Ah geldi Oktay.
Nasılsın teyzeciğim?
İyiyim Allah'a şükür.
Kusura bakma ancak fırsat bulup da kopabildim setten.
Bak tanıştırayım. Benim doktorum Sinem Hanım.
Merhaba. Memnun oldum.
Merhabalar. Geçmiş olsun.
Oktay oyuncudur Sinem kızım. Sonbahar dizisinde oynuyor, hem de başrol.
Çok güzelmiş maşallah.
Seyretmediniz mi hiç?
Yok vallahi bizim hiç fırsatımız olmuyor çalışmaktan. Yani kırılmayın, gücenmeyin ama yani farkında bile değilim desem yeridir teyzeciğim.
İnanın bizim için de hiç farklı değil. Biz de setlerde çalışmaktan kendi dizimizi bile izlemeye fırsat bulamıyoruz. Bu arada teyzem sizden çok bahsetti. Telefonda Sinem Hanım dedi, başka bir şey söylemedi.
Yalan değil dedim.
Sağ olun.
Bunlar sizin için. Teyzeme çok iyi bakmışsınız.
Ay sağ olun, niye zahmet ettiniz? Çok teşekkür ederim. Çok incesiniz.
O sesi...
Oktay, Murat, ben bunun hayranıyım ya.
Onun neyine hayransın?
Ha tipe bak.
Sen mi dalacağım, ben mi dalayım usta?
İyi günler.
Tipe bak.
İyi günler.
Lipo.
Hayırlı işler doktor hanım. Ne bu samimiyet?
Ne samimiyeti ya?
Ne bileyim böyle bir çiçek vermene. Ha? Ne iş?
Ay iğrençleşme. Alt tarafı hasta. Taburcu olurken hasta yakını geldi çiçek getirdi. O kadar nedir yani? Her zaman olan şey. Her biri için tek tek sana hesap mı vereceğim?
Hastan hastasını taburcu etmeye mi geldi? Yoksa hastanelik olmaya mı geldi? Ben onu anlamadım.
Ben de şey anlayamadım, bu anlamsız hayranlık nedir?
Vallahi şişti, içim şişti. Arzu yürü gidelim, ben daha fazla dayanamayacağım. Yoksa bu güzelim saksıyı bir kafada heba edeceğim yani.
Bir dakika at sen havaya, ben kafayı vururum saksıya, sen rahat ol.
İstemez, gerek yok. Hadi selametle canım, çiçeklerim çok güzel ya.
Ha, bu arada toplantı da iyi geçti, sorduğun için sağ ol. Gevşek. Bak yemin ediyorum beni sinir etmek için koyuyor onu oraya.
Bak bir de suluyor, yaşasın istiyor. Baktıkça Oktay'ı hatırlamak istiyor.
Bülent gaza getirme, yemin ediyorum sana patlarım.
Usta senin yerinde olsam gider işerdim o saksıyı.
Sinem!
Efendim?
Çeksene çiçeği şuradan.
Niyeymiş o?
Uyuz oluyorum. Çek onu çek.
Allah Allah. Kapat perdeni o zaman. Bakmayı ver.
Ya Sinem!
Allah Allah. Güneş alması lazım çiçeğin. Fotosentez için lazım güneş alması. Arada bir sen de yapsan iyi edersin. Güneş al mesela. Ha? Ne güzel beynine oksijen gitsin. Daha biraz daha net çalışır belki.
Niye ot muyum ben?
Ya abi seninkiler başladı yine ya. Ya biz yapsak çocuk derler.
Ama sizin ev çok eğlenceli ya.
Saçmalama. Kavga nesi eğlenceli? Bir dakika bir dakika. Ben bu krizi bir fırsata çevirebilirim. Dikkat et de başka kriz yaratma. Kim, ben mi? Ya Şirin ya. Ayıp ediyorsun.
Mehmetcan.
Anne?
Sinem teyze.
Canlarım, yavru kurtlarım, çekirgelerim. Ben alışverişe gidiyorum. İki saat kadar buralarda olmayacağım, aşağılardayım. Geldiğimde burada bulayım sizi, kaybolmayın, tamam? Anlaşıldı mı?
Biz zaten buradayız ki.
Biz zaten kukla oynuyoruz.
Kuka kuka.
Aferin size, hadi bakalım. İnşallah.
Babamın şu kıskandığı oyuncu kimdi? Oktay Murat. Şimdi Oktay Murat adına bir mail adresi açalım. Gelelim planın ikinci aşamasına. Bu kadar para yeter. Şimdi internetten bir çiçekçi arayalım.
E senin kredi kartın mı var?
Ya Musti, kapıda ödeme diye bir şey var.
Memocan bak odanı yeni toparladım, sakın dağıtmayın ha.
Tamam. Şimdi bunu da yaptık mı? Dağılıyoruz.
E biz görmeyeceğiz mi ne olduğunu?
Ya ben size yarın anlatırım. Ama birisinin bana yardımcı olması lazım. Fettah.
Emre tamam.
Ya usta o çok klişe be abi ya.
E daha iyi işte oğlum. Tam klişe her zaman iş yapar. Yani iğrenirsin, kusarsın ama iş yapar. O yüzden klişedir.
Çok biliyorsun.
E yani yapacak bir şey yok. Çok yetenekliyim çünkü. Allah tabii böyle yaratmış.
Tam zamanında anne.
Ah, hoş geldin Asiye Hanım.
Ay al bunları al. Ay, ay yokuş yokuş değil. Eşek anır tam mübarek.
Ay değil mi ya?
İçinde et falan var. Bozulmadan koy dolaba.
Tamam.
Annem.
Ay. Bebeğim.
Lan oğlum ne yapayım? Daha önce kaç kere hastane reklamı yaptım.
Abi işte burnunun dikine gitmeyeceksin. Söz dinleyeceksin biraz.
Ne yapayım? Hastane deyince iki şey geliyor aklıma. Biri Sinem, öteki de bu şey sus işareti yapan karı.
Allah Allah ya.
Ne oldu lan?
Anneme yine çiçek gelmiş.
Ne çiçeği?
Bir sürü kırmızı gül.
Ne gülü lan? Bu gül işi fazla olmaya başladı ama.
Evet vallahi ev çiçekle doldu.
Nasıl lan, başka çiçek de mi var?
Pencerede var ya benim odamda.
Aha var. Ajan gel bakayım buraya. Bana bak, gidiyorsun eve. O gülleri kim yolladı anneni öğreniyorsun. Annen de sakın çaktırmıyorsun. Tamam mı? Yeni görevin bu ajansın sen. Hadi bakayım. Çaktırma anneni sakın.
Sinem Hanım, sizinle tanışmak harikaydı. Bugünü asla unutmayacağım. Derin sevgilerimle Oktay Murat. Sen kimsin ya? Ne densizlik bu? Tamam anladık, bir kere verdin. Bu ne ya? Hamiyet!
Efendim Sinem Hanım.
Al kaldır bunu, hadi at.
Atayım.
At. Ne yapacaksın? Çeyizine mi koyacaksın? At. At diyorsam at. Tamam. Densiz. Aşkım. Aşkım. Hmm.
Bir şeyler içmeyi çok görmezsin bana. İmza Oktay Murat. Yolla. Anne, odamda ben kitabımı unutmuşum.
Heh.
Gidebilir miyim?
Tamam kuzum git. Bu ne ya? Çiçeğimi aldığını tahmin ediyorum. Umarım bir dahaki sefere benle yüz yüze görüşmeyi ve oturup karşılıklı bir şeyler içmeyi çok görmezsin bana. Bu ne ya?
Aa, densize bak. Allah Allah. Dert aldık başımıza ya.
Çiçek yine oyuncu adamdan baba.
Vallahi mı? Şaka yapıyorsun herhalde.
Usta sana demiştim. O herif tek olduğunu sana söylemiştim.
Tek çiçek değil ki.
Nasıl çiçek değil? Başka ne var lan?
Söyleyeceğim ama kızmayacaksın.
Tamam oğlum, kızmayacağım.
Anneme de kızmayacaksın. Onun hiçbir suçu yok.
Ya fıtık etme adamı, söylesene Mehmetcan.
Söz ver.
Söz.
Aşk mesajı geldi bir tane de.
Vallahi mı? Aşk mesajı ha?
Evet, annem de okudu, çok sinirlendi.
İyi. Hayatının son mesajını al.
Baba ne yapıyorsun? Dur baba ya. Şş, dursana.
Ne ne yapıyorum? Bir arkadaşın kırılacak kafası varmış, ona bakıyorum.
Oktay denen adam olmuş. Sakın yapma baba ya.
Karışma işime ajan.
Usta bir sakin ol Allah aşkına.
Ne sakin olacağım lan?
Baba ne yapıyorsun sen ya?
Ne ne yapıyorum lan?
Ama böyle olmaz ki.
Öyle mi? Nasıl olur ajan?
Ne bileyim, annem daha yakından ilgilen. Onun evine taşınmak için ikna et onu. Böyle şeyler yapma.
Sen merak etme. Önce <laughs> ilgileneyim. Anana da sıra gelecek. Bülent şu arabanın anahtarlarını ver bana.
Usta Allah aşkına sakin ol biraz. Bak Allah'ın adını verdim.
Oğlum versene şu anahtarları bak, zorla alacağım yemin ediyorum.
Vermiyorum usta, alamazsın zorla. Tamam, nereye gidiyorsan beraber gidiyoruz. Tek başına göndermem seni.
İyi hadi. Tamammış. Aç şunu aç, aç. Çiçeği var yok çiçeği. Aç şunu aç.
Allah işte şimdi yandık.
İyi günler hanımefendi. Ben Kanal on beşten Şamil Zıpkın. Kamera Arkası programından arıyorum. Oktay Bey'le mümkünse sette bir röportaj gerçekleştirmek istiyoruz. Öyle mi? Anladım. Mümkün. Çok teşekkürler. O zaman peki setin adresini de öğrenebilir miyim acaba sizden? Anladım. Çok teşekkür ederim. İyi çalışmalar, iyi günler. <laughs> Şimdi Oktay. Sür Usta Beykoz.
Usta bunun iyi bir fikir olduğunu düşünmüyorum.
Manyak mısın lan? Ben de dublaj Türkçesiyle konuşmayı bırak. Sür şu arabayı. Herif karıma sulanmış. Ne yapacağım?
Oğlum doğruyu söyle lütfen.
Bilmiyorum anne.
Allah'ım ya. Acaba çiftlikte anneme babama bir şey mi oldu?
Olsa söylemez miydi anne?
O zaman ne oldu ben anlamadım ki. Borçlarla ilgili bir şey mi acaba?
Bilmiyorum.
Oğlum ne olur bak. Böyle gittiği zaman hiç hayra alamet olmuyor. Ondan sonra başımıza bir şeyler geliyor. Yapacak hiçbir şeyimiz kalmıyor. Bir şey biliyorsan söyle anneciğim. Ha ne olur.
Her şeyi birbirine karıştırdın. Bravo sana Mehmetcan. Bir de üstüne annene yalan söylüyorsun. Bravo sana.
Abi tut ki gittik sete.
Tutmuyorum. Gidiyoruz oğlum zaten.
Ne yapacağız abi ya? Sete gidip kavga mı çıkaracağız? Oyuncu mu döveceğiz? Çin ordusu gibi adam vardır. Vallahi tükürükleriyle boğarlar bizi.
Aha, duydun mu sesi?
Hangi sesi?
Oğlum arkadan geldi. Egzoz borusunun oradan. Lan arabayı daha yeni aldım. Bir şey olursa yolda kalırız. Bırakmayalım egzozu.
Hadi ya.
Dur, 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 dur şurada dur.
Ali? Ali! Ali! Lan! Ali! Ay sen Allah belanı versin!
Bak konsantre olacaksın, tamam mı? Şimdi baygınsın, iyi mi? Baygın. Bayılıyorsun. Hadi göreyim seni. Anladın mı beni? Hadi çekiyoruz. Kayıt için say.
İki, bir.
Evet oğlum. Evet. Baygınsın. Evet öyle. Kendinden geçmek üzeresin.
Gelmediler hocam.
Ne demek gelmediler kardeşim? Kaç kişi çağırdınız ajanstan?
Üç.
Üçü de gelmedi mi?
Gelmedi hocam.
Ha. O zaman şöyle yapalım. Ee, Cüneyt Arkın'ın numarasını bilen biri var mı? Bir baksana.
Cüneyt Arkın mı?
Ulan delirtmeyin adamı ya. Ben kiminle çekeceğim bu kavga sahnesini?
Ne? Kavga sahnesi mi? Abla merhaba, asistan mısın sen?
Ajanstan mı gönderdiler?
He, ajanstan geliyorum ben. Megatron'dan geliyorum. Megatron ajans, biliyor musun?
Diğerleri nerede?
Şey ya onlar abla trafik, kar mar her şey birbirine girmiş. Bir ben gelebilirim. Yetmiyor mu ben?
Hocam.
Efendim?
Bu geldi şimdilik. Diğerlerinden haber yok.
İyiymiş. İri yapılı.
Ben geldim hocam, iri yapılı, evet.
Yaklaş. E, iş yapar. Hemen bunu makyajı alın. Hemen işe başlayalım, çekelim, bitirelim. Hadi.
Evet hocam, bitirelim biz bu işi.
Hamiyet. Ya zahmet olmazsa sana bana bir kahve yapar mısın?
Tabi kahvenin zahmeti mi olur be Sinem Hanım? Hemen.
Bak. Önce sen saldırıyorsun. Oktay'a ilk yumruğu sen atıyorsun. Ama vurmuyorsun. Mış gibi yapıyorsun. Anladın mı?
Tamam, ben ilk ilk yumruğu ben sokuyorum. Sokuyormuş gibi yapıyorum.
Mış gibi hocam.
Oktay toparlıyor ve seni hacamat ediyor. Ama yumrukları iyi al ha. Ha, senin daha önceden e, kavga dövüş deneyimin var mı?
Kavga, çok kavga tecrübem de var benim. Var kavga, kavga tecrübem çok var benim yani.
Dediğim gibi sen vuruyormuş gibi yap, biz gerisini ayarlarız.
<laughs> Tabii tabii mış gibi hocam, sen merak etme.
Hah. Oktay aman ha. Dikkat et, tamam mı? Bir sakatlık çıkmasın.
Merak etme hocam. Sıkıntı yok.
Evet arkadaşlar, o zaman bir prova alalım, tamam mı? Hazır mıyız? Hadi, hadi bir görelim.
Herkes yerine, kahramanlarımız nerelerdedir?
Şunu bir çekelim hadi. Hadi arkadaşlar bitirelim artık.
Şu hale bak. Dağınık köfte. Ay ay.
Anne!
Efendim?
Vanilya almamışım.
İyi yapmışsın. Havlunu aldın mı?
Aldım.
İyi bak, birdenbire açma soğuğu ha. Hemencik soğuyor. Donarsın vallahi. Çivi gibi oluyor.
Tamam.
O ne ya? Çiçeğimi aldığını tahmin ediyorum. Umarım bir dahaki sefere benimle yüz yüze görüşmeyi ve oturup karşılıklı bir şeyler içmeyi çok görmezsin bana. Seni eşek sıpası seni. Sen az değilsin sen. Mehmetcan!
Efendim?
Bırakıyorum fanilini buraya. Banyodan çıkınca da hemen benim yanıma geliyorsun. Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı.
Hayırdır Sinem Hanım? Birine bir şey mi oldu?
Olmadı ama birazdan olacak Hamiyet.
Aradığınız kişiye şu an ulaşılamıyor. Lütfen daha sonra tekrar deneyin.
Allah kahretsin seni. Allah seni kahretsin mümkünse.
Hocam otuz saniye bir ışık tavsiyemiz var.
Kimse ayrılmasın yerinden.
Hayırdır ya? Bir şey mi var? Böyle bakıyorsun falan.
Yo. Role konsantre oluyorum ben. Ha? Rolüme giriyorum.
Nasıl oluyor öyle?
Öyle düşünüyorum mesela, sen benim karıma mesela gidip çiçek veriyorsun mesela.
Hasta mısın sen kardeşim ya?
Yok, hasta değilim ben, metot oyuncusuyum ya. Ne hastası?
Ulan ne vicdansız heriflersiniz lan. Biriniz de durun ulan. Ne oldu lan burada?
Efendim Sinem.
Alo. Neredesin Bülent?
Ha beni soruyorsan kel alaka bir yerdeyim. Kocam beni ortada bıraktı. Arabama el koydu. Burada otostop çekiyorum iki saattir, kimse beni almıyor. İt oldum burada, it. Ha kocanı soruyorsan açık net bir şey söyleyeyim sana. Umurumda bile değil.
Ah Ali, ah. Ah Ali, ah Ali, ah Ali.
Evet çekelim.
Üç, iki, bir, kayıt.
Kestik! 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 Ne yapıyorsun kardeşim sen ya?
Hocam mış gibi yaptım.
Ne yaptın ya?
Ya.
Kafayı mı yedin sen?
Yok.
Manyak mıdır nedir ya?
Resmen geçirdin lan adama.
Lan hangi ajanstan lan bu herif ha?
Hocam ben ne yapayım? Mış gibi yaptım, alamadı. Oyuncunun da işi yok. Ben de sahne gerçekçi olsun istedim. Metot oyuncusuyum ya.
A- adam resmen manyak ya.
Ben iyiydim ama hocam değil mi?
Ya bir atın şu adamı dışarıya lan. İstemiyorum setimde.
Ya bir şey diyeceğim hocam bak. Vallahi bak makyajı bozulmadan bir tek daha iki tek daha alalım.
Ulan git lan git lan.
Bırak lan sen de aynı metodu sana da uygularım. Bırak. Alo kardeşim.
Neredesin lan sen?
Ya kanka işte sette işim bitti.
İşin?
Ha bitti işim.
Ne yaptın lan, doğru söyle.
Ne yapayım ya sonra konuşuruz boş ver. Bir şey diyeceğim sana. Sinem aradı mı seni hiç?
Aradı.
Vallahi mı ne dedin?
Ya ne diyeceğim oğlum, hiçbir şey demedim.
Ya bir şey söyleyeyim mi? Kardeşimsin yemin ediyorum ya. Büyüksün.
Lan bırak yağ çekmeyi de gel al beni, dondum lan burada.
Kanka be benim Sinem'in yanına gidip durumları düzeltmem lazım. Sen artık bakarsın başının çaresine.
Lan Ali, sen var ya oğlum, sen var ya açtın kendini, yüzsüzlükte açtın kendini. Hem arabamı alıyorsun hem de...
Hadi görüşürüz.
Alo. Ali, senin var ya Ali gibi var ya ağzını yüzünü.
Sen dolduruşa getirdin değil mi babanı? Niye yaptın böyle bir şey oğlum?
Babam seni kıskansın istedim. Kıskanıp değerini daha çok bilsin istedim. Seni kaybetmesin. Biz seni kaybetmeyelim anne.
Alo. Ha, merhaba Sinemciğim. Hayatım ben de işte öyle sahilde yürümeye çıktım. Telefon arabada kalmış. Ha.
Sahilde mi? Ne yapıyorsun sahilde?
Hiç öyle yürüdüm, düşündüm biraz.
Düşündün.
Ne düşündün?
Ne düşüneceğim? Bizi düşündüm. Seni. İkimizi.
Yani sen şimdi bu akşam
Bu akşam ne?
hiç kötü bir şey yapmadın.
Yok hayatım, yani bir sürü şey yaptım bu akşam ama aralarında hiç kötü bir şey yoktu.
Kötü bir şey yapmadın yani.
Hayır, niye soruyorsun ki? Anlamıyorum ben.
Ay ne bileyim yani Oktay Murat'ın yolladığı çiçek, efendime söyleyeyim mailler falan.
Ha, o yeri diyorsun, onun yolladığı çiçekleri, mailleri falan. Evet yani ilk başta kıl olmadım desem yalan olur ama sonra düşündüm. Yani bütün bunların tek bir sebebi var.
Neymiş o sebep?
Senin harika bir kadın olman.
Ay. <laughs> Ali.
Yani sen o kadar harika bir kadınsın ki böyle etrafında devamlı <laughs> olacak ve ben onları döv döv bitiremem.
Ali.
Efendim canım.
Ee, sen buraya gelsene hemen. Ya da boş ver, vazgeçtim. Sen buraya gelme, evde çocuklar var. Sana gidelim mi? Bir ara o kadar çok korktum ki. Of, aklım çıktı.
Niye Oktay'a bir şey yaparım diye mi?
Hadi be, sen de. Hayret bir şey. Tamam, hem ondan hem de yani tamam adamın başına bir şey gelir, bir şey olur. Ondan sonra boşu boşuna dert başımıza iş açılır falan.
Nasıl boşu boşuna o güller falan neydi?
Onları Mehmetcan göndermiş.
Nasıl? Mehmetcan mı göndermiş?
Yani işte Mehmetcan göndermiş hepsini.
Nasıl? Ma- mailler...
Onu da işte Oktay Murat adına bir tane sahte mail açmış. Oradan göndermiş spa. Niye? E işte o da bizim içinmiş, kızamıyorum da. E, sen beni kıskanırsan eğer işte öyle olurmuş böyle olurmuş falan filan. Ay.
Mehmetcan mı göndermiş gerçekten?
Ay Ali, ben ne anlatıyorum deminden beri?
Anladım. Hadi ya. Keşke daha önceden söyleseydin hayatım yani iş işten geçmeden söyleyivereydin.
Ne demek? İş işten geçmeden ne demek? Ne diyorsun ya?
Yani bir şey...
Doğru söyledin değil mi ki iş işten geçmeden?
Bir şey değil ya.
Baba! Baba!
Ne var ya?
Televizyonu aç çabuk televizyonu!
Ne oluyor ya?
Dur açma televizyonu ya.
Ya bırak, bir çekil.
Ya bir şey diyeceğim. Sinem açma.
Olay, olay, olay.
Romantizmi bozmasan.
Ünlü oyuncu Oktay Murat dizi setinde fena dayak yedi.
Sana.
Acemi bir figüranın gazabına uğrayan yakışıklı oyuncumuz Oktay Murat aldığı darbelerden sonra hastaneye kaldırıldı. Hastanede yapılan kontrollerin ardından taburcu edilen oyuncunun biraz dinlenmesi gerektiği ve durumunun iyi olduğu belirtildi.
İyi durumdaymış.
Şu hale bak. Püh sana. Yazıklar olsun. Ben de salak gibi inanıyorum sana. Bildiğin bir süzme salak gibi inandım sana ya. Neymiş efendim? Gitmiş sahilde bizi düşünüyormuş. Bırak yalanını sevsinler kolpacı.
Vallahi düşündüm. Hep düşündüm. Düşünüp düşünüp durdum. Sahilde değil ama düşündüm Sinem. Gerçekten yemin ederim düşündüm.
Bırak ya, benim sinirimi bozma. Allah Allah, ne zaman ne, ne zaman düşündün ya? Adama hal şu hale bak. Kafasını gözünü kırarken mi düşündün?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aşkın gözü kör olmuş olan kızı sevmiş. Yıllar geçmiş bir gün gelmiş. Senden de benden de yaramaz küçük ağa kalbimizin.